Peygamberimizin yüksek şeref ve fazileti 5. Bilindiği gibi, son peygamber olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan önceki bütün peygamberler, belli zaman dilimlerine gönderilmişler, onların ahkamı şeriyelerinin, dinlerinin geçerlilik müddetleri belli zamanlarda dolmuş, bitmiş. Getirdiği hükümler, kıyamete kadar geçerli olan bir tek Hazreti Muhammed Aleyhisselam kalmıştır. Peygamber Efendimiz Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce de peygamber olup bir setinden itibaren bütün insanlara gönderilmiştir. Ben yaratılış yönüyle peygamberlerin ilk isem de hepsinden sonra gönderildim. İmamı Gazali bir hadisi şerif meali şöyledir. Her peygamber yalnız kendi kavmine geldi. Ben ise bütün insanlara gönderildim. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de kendi isminin yanında defalarca Habibinin ismini de zikrediyor. Habibinin ismini kendi isminin yanından ayırmayan Allahü Teala'dır. İmanda da itayette kendi isminin yanında bildirmiştir. Bu husustaki bazı ayeti kerime mealleri şöyledir. Allah'a ve Resulüne itaat edin ki rahmete kavuşturulasınız. Ali İmran 132 Allah'a ve Resulüne itaat edenler, Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu nebiler, sıddıklar, şehidler ve salihlerle beraberdirler. Nisa 69 Resul itaat eden, Allah'a itaat etmiş olur. Nisa 80 Allah'a ve Resulüne karşı gelen, bilsin ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Enfal 13 Allah'a ve ümmi nebi olan Resulüne iman edin ve uyun ki doğru yolu bulun. Araf 158. Allah'a itaat edin, peygambere de itaat edin. İşlerinizi boşa çıkarmayın. Muhammed 33. Allah ve Resulüne itaat eden en büyük kurtuluşa ermiştir. Ahzab 71. Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz, işlediklerinizden bir şey eksilmez. Fukurat 14. Allahü Teala, kendisine ve Resulüne itaati beraberce emrettiği gibi, sadece Habibine uymayı da bildiriyor. Resulüme uyun ki, doğru yolu bulun. Araf 158, Nur 54. Resulümün verdiğini alın, yasakladığından da sakının. Haş, 7. O, kendiliğinden konuşmaz. Onun, din ile ilgili, her sözü vahiy iledir. N.E.C.M. 3 ila 4. İhtilafa düştükleri şeyi insanlara açıklaman için ve iman eden bir kavmede hidayet ve rahmet olsun diye bu kitabı sana indirdik. Naeçel, 64. Namaz kılın, zekat verin, Resul itaat edin ki size merhamet edilsin. Nur, 56. Kimi ona, Resulüme iman etti, kimi de ondan yüz çevirdi. Bunlara da çılgın ateşli cehennem yetti. Ayetlerimizi inkar ederek kafir olanlara elbette ateşe atacağız. Nisa 55 ila 56. 16 Kasım 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa, Ramazan ayvalı.